Biz niye dört kişi katıldık? Onu da ifade etmek istiyorum. Sayın Başkanımızla hafta içi bir toplantı yaptık. Biliyorsunuz seçimlerden önce Yüksek Divan Kurulu Başkanı'nın tarafsız olması gerektiğini ve Şekip Bey'in tarafsız olmadığını dile getirdim. Haklı, haksız, doğru, yanlış ve bu şekilde çalışmamızın mümkün olmayacağını, hatta istifa etmesi gerektiğini ifade ettim. Beraber toplandık. Kendisine de niye böyle düşündüğümü söyledim. Çünkü Fenerbahçe'nin en yüksek mertebe, yani eski sistemde Cumhurbaşkanı, biz Başbakan, günlük kulübü idare ediyoruz. Yüksek Divan Kurulu da benim gözümde en azından Cumhurbaşkanı seviyesinde. Ve seçim dönemi dedim ki kurul, siz telefonlar ediyorsunuz üyelere. Hayır etmedik dedi. Tamam dedim. İkincisi seçim bürosu gibi oldu dedim. Yüksek Divan Kurulu ofisi. Katılmadı. Peki dedim. Ona da dedim. Ama dedim şunu yapmamalıydınız. İki başkan adayının yarıştığı bir ortamda divan kurulu içinde bir yarış, bir yarış oluyorsa Yüksek Divan Kurulu Başkanı orada aday olmamalıydı dedim. Ona da benim bilgim dışında önerge verildi dedi. Dolayısıyla asgari müşterekte biz buluşuruz. Biz yıllarca beraber çalıştık. Biz bugün buraya katılmamayı düşünüyorduk ama seçimden sonraki olumlu hava doğrultusunda da artık her şeyi geride bırakmalıyız. Geride olanlar geride kaldı. İnşallah Şekip Mosturoğlu Başkanımız ve heyetiyle de hep beraber güzel işler atarız, yaparız. Kendisi yeni yapacağı, yeni yapmayı düşündüğü konulara değindi. Bayağı bir değişiklik. İnşallah onlarda da başarılı olur ve Yüksek Divan Kurulu olarak camiamıza yeni konular, taze kanla beraber yeni oluşumlar, değişiklikler getirir. Orada da biz yönetim kurulu olarak yapmamız gereken ne varsa yapacağımızı da zaten kendisine yaptığımız toplantıda da söyledik. O konuyu da artık geride bırakmak istiyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin Yüksek Divan Kurulu mertebesi daima yönetimin yanında olmuştu bugüne kadar ve elinden gelen desteği de camiamız için vermiştir. Bundan sonra da böyle olacağına canı gönülden inanıyorum. Daha fazla sizi burada tutmayacağım. Hepinizi sevgi ve saygıyla yönetim adına kucaklıyorum. Başkanımız Sayın Aziz Yıldırım'a bir kez daha teşekkür ediyorum. Yeni başkanımız Yüksek Divan Kurulu hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Ve inşallah sarı lacivert başarılarla bir sezonu hep beraber geçiririz. Sağ olun, var olun.